Evet, ayarlarımızı yaptık. Şimdi Downloads klasörümüze gelip Hardware Acceleration dediğimiz HAX sistemini kurmaya çalışalım. Umarım bu sefer başarılı oluruz. Ufak ufak ayarlar olabilir ama bunları nasıl yapacağınızı bilmezseniz sistemi tamamen kullanmanız imkansız hale gelebilir. Bu da zaten programcılığın, özellikle web programcılığı ve mobil programcılığın en büyük zorluğu. Bunları aşamayan öğrenciler ya da öğrenen insanlar öğrenmeyi terk etmekte bu hatalar yüzünden. Ama internet tabii şu anda daha fazla çözümler için olanaklar sunuyor. Stack Overflow gibi siteler birçok problemi daha önceden yaşamış insanların sorularını ve cevaplarını içerdiği için arama motorunda Google'da düzgün kelimelerle veya hatalarda gözüken kelimelerle arama yapmamız bizim için başarılı olmayı sağlıyor. Bakın yine VTX yok dedi. VTX'i biz esasında yaptık ama burada demek ki yine olmadı. Bir kontrol edelim. Processor'a gelirsek Preferred Mode Intel VTX or AMD dedik. Bu var ama bakın işte bu tarz problemler işinizi zorlaştırabilir. Ben şu andaki sorunu çözümünü araştıracağım. Ona göre devam edeceğim.